Mülk Grup Hüseyinoğulları Gayrimenkul Hizmet Ekibimiz. Osman Hüseyinoğulları, Broker Yönetici. Ahmet Şenel, Gayrimenkul Yatırım Uzmanı, Genel Koordinatör. Ömer Hüseyinoğulları, Gayrimenkul Yatırım Uzmanı. Eyüp Boduç, Gayrimenkul Yatırım Uzmanı. Kazım Artan, Gayrimenkul Yatırım Uzmanı. Abdülbaki Kucur, Gayrimenkul Yatırım Uzmanı. Tarık Demirtaş, Gayrimenkul Yatırım Uzmanı. Muhammed Gündüz, Gayrimenkul Yatırım Uzmanı. Mülk Grup Hüseyinoğulları Gayrimenkul Firması hizmet kadrosunda arkadaşlarımızın haricinde çalışanımız yoktur. Kayaşehir 24. ve 25. bölgedeki şubelerimizde hizmet vermekteyiz. Mülk Grup Hüseyinoğulları Gayrimenkul, kaliteli, güvenilir gayrimenkul hizmeti.